Çorlu Pasta Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün Afyon lokumuyla karşınızdayız. Valla saray lokumu da diyorlar. Çeşit çeşit adını çıkarttılar. Ama bu asıl afyon lokumu. Ben senelerdir yapıyorum bunu. Şimdi ben 3 paket Hindistan cevizi aldım. 50 gramlık. Tepsime ilk önce hepsini güzelce hiç boşluk kalmayacak şekilde yayıyorum. Hatta denedim ilk önce bu tepsi çünkü biraz büyük, bir paket daha isteyebilir diye. Yardımcım Göksel Bey, bir paket daha verebilir misiniz Hindistan cevizi bize?
Tabii.
Şimdi güzelce bunu yayacağım. Böyle boşlukların kalmamasını istiyorum. Normalde ben dikdörtgen tepside yapıyorum. Ama bu sefer hani böyle Ramazan olduğu için, evet. Yani 200 gramlık Hindistan cevizi 50 gramlık paketlerde. Şu biraz fazla kaldı. Şöyle boşluk kalmayacak şekilde. Ya şimdi ben bunu dizdim. Sizden ricam Instagram sayfamızda Çorlu Pasta Dünyası olarak takipte ederseniz destek olmuş olursunuz. Evet. Güzel oldu gayet. Siyahlıklar hafiften gözüküyor. Ama bir paket daha koysak o da fazla gelir. Şu anda gayet güzel oldu. Evet, muhallebimizi yapmaya geçebiliriz. Muhallebimize başladık. 1 litre sütüm var. Şimdi ilk önce 200 miligramlık ben bardaklar kullanıyorum. 1 bardak şeker. 1 bardak da un. Şimdi zaten yoğun bir kıvam alacak. Bu yoğun kıvamı sonrasında 100 gram margarin ekleyeceğim içine. Bir de bir pakette toz vanilya ekleyeceğim. Şimdi yoğunlaşmaya birazdan başlayacak. Ondan sonra vanilyamı ve yağımı ekleyeceğim. Tabanımı hazırladım zaten tepsimde. Sıcak şekilde dökeceğim. Soğumasını bekleyeceğiz. Soğunca da üzerine krem şanti ve daha sonra onu lokum şeklinde saracağız.
Şimdi yoğunlaşmaya başladı muhallebimiz. 100 gram margarinimi içine atıyorum ve onun içinde eriteceğim. Peşinden de vanilyamı atacağım, dökeceğim. Muhteşem hafif bir tatlı oluyor. Muhallebilerin tarifleri zaten genelde değişmiyor. Şimdi vanilyamı ekliyorum.
Bilmiyorum ben.
Hava kabarcıkları çıkmaya başladı. Yağım eriyecek şimdi, daha erimedi. Evet, yağım erimedi. Şimdi eriyene kadar bu işlemi yapacağım ve sıcakken tabanını oluşturduğum tepsime yavaşça dökeceğim. Çünkü alttaki tabanının bozulmaması lazım. Biraz sıvı gibi duruyor. Sizi hiçbir şekilde korkutmasın. Soğuyunca zaten koyu kıvamını alacak. Evet. Bakın hava kabarcıkları çıkıyor. Şimdi daha da karıştırıyorum. Yağım da eridi. Evet, son artık altını kapattım. Ve tepsime alıyorum. Evet, sıcakken muhallebim. Buharlar çıkıyor şu anda üstünden. Şöyle yavaşça döküyoruz. Hindistan cevizi tabanımız bozulmasın diye. Gayet hafif ve güzel bir tatlı oluyor. Orada biraz kaydırma oldu. Boş kalan yerlerine de döküyorum.
Şöyle her yerine gelebilecek şekilde. Alttaki tabanı bozmadan şöyle yavaş yavaş üstünden tabi bu şekilde düzelteceğim ama şu anda şöyle boş kalan yerlerime ekliyorum. Evet, tepsi az bir şey daha kaldı tenceremde. Değerlendiriyorum hepsini. Şöyle. Tamamdır. Şöyle hafiften bozmadan güzelce şimdi son burası kaldı. Daha sonra şimdi bunu soğumaya bırakacağız. Dışarıda soğutun. Buzdolabınıza. Evet, her yerini güzelce kapladık. Altta kaldı Hindistan cevizlerimiz. Şimdi bunun soğumasını bekleyeceğiz. Buzdolabına koymayacağız bu sıcak ve buharlı haliyle. Çünkü buzdolabımız da bozar. Krem şantisini yapacağım. O da soğuyacak. Daha sonra üstüne ilave edeceğim. Ve daha sonra birlikte görüşeceğiz. Muhallebim soğudu. 2 paket krem şantiden hazırladım. Çünkü oldukça büyük biliyorsunuz tepsim. Şimdi krem şantimi döküyorum. Olduğu gibi 2 paket üstüne yayacağım. Böyle de birazcık 1 saat kadar bekleteceğim. Ondan sonra ay pardon, kesimine geçiyoruz.
Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi desteklerseniz çok sevinirim. Güzelce yayacağım. Daha sonra bir saat kadar daha bekleteceğim. Şöyle. Gerçekten kolay bir pastamız. İki tanesi tam geliyor. Eğer bu tepside yapacaksanız. Şimdi soğumaya bırakıyorum bir saat daha dolapta. Ondan sonra birlikte keseceğiz ve lokumun oluşumunu sizler de göreceksiniz. Evet, krem şantimizi her yerimize dağıttık tepsimizi. Gayet güzel bir görünüm elde ettik. Evet, şimdi bir saat kadar beklettik ve kesmeye başlıyorum. Şöyle lokum yapacağımız için küçük küçük şöyle ben kesmeye başladım. Böyle uzun uzun kesiyorum. Şimdi sizinle bir tane deneyeceğim. Şimdi bu kadar kestim şimdilik. Şimdi şuradan şöyle kaldırıyoruz. Çeviriyoruz. Ve şimdi bir tanesini daha çevireceğim. Evet. Böyle bu şekilde lokum oluyor. Şimdi buradan kesiyorum. Kestim. Evet. Şimdi buradan kestim. Şöyle kestim. Şöyle de göstereceğim şimdi. Tabağıma şu şekilde alacağım.
Şimdi bir tane daha yapıyorum. İlk önce şu kısmını alıyorum, çeviriyorum. Daha sonra bu kısmını da alıyorum. Şimdi gene kesiyorum. Buradan ve tabağıma yerleştiriyorum. Bu şekilde. Evet. Şimdi bir tane daha yapıyorum sizinle birlikte. Gene kenarından alıyorum. Böyle küçük bir şekilde kıvırıyorum. Kenardan o çıkan krem şantileri alabilirsiniz. Şöyle. Şimdi buradan keseceğim. Kestim. Ve kokusu da muhteşem. Aynı lokum gibi kokuyor. Şöyle tabağıma yerleştiriyorum. Şu kenardaki krem şantilerini şöyle hafiften alabilirsiniz. Şöylece, evet. Tadı da mükemmel oluyor. Tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerim birebir ölçülerdir. Bizimle kalın, bizi takip edin. Ayrıca Instagram sayfasında da Corlupasta Dünyası olarak takip edebilirsiniz. Günlük yemekleri, günlük menüleri de birlikte oluşturabiliriz. Sorularınızı cevaplandırabiliriz. Çok teşekkür ederim. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.